Altınşehir Mahallesi'ne kurulumuna başlanılan ve en yakın zamanda hizmete geçecek olan psikoterapi merkezinde Adıyaman'a koordinatör vali olarak gelen Kayseri Valisi Gökmen Çiçek incelemelerde bulundu.
Bu Suruç buraya yakın mı yoksa?
Buradaki yetkililerden psikoterapi merkezi ile ilgili bilgiler alıp çalışmaları inceleyen Vali Gökmen Çiçek, depremi yaşayan vatandaşlardan depremin etkilerini ve izlerini silmek için çabaladıklarını dile getirdi.
Şu 53 psikologla beraber, uzman psikologla beraber çadır kentlerimizde uzun zamandır gençlerimize gelen psikologlarla beraber hizmet ediyorlar. Çocuklarımıza hizmet ediyorlar. Ailelere hizmet ediyorlar. Aramızda konuşurken bize bir yer yaparsanız ve bu yer konteyner kentlere yakın olursa, yani bizim yavrularımızın, ailelerimizin yaşadığı yerlere yakın olursa, çadır kentlere yakın olursa, biz orada 6 tane içerisinde görüşme odası ve gelecek psikologların da kalabileceği bir ortam olursa, İstanbul'dan, Türkiye'nin birçok yerinden gelecek psikologlarla burada uzun vadeli bir yıl süren bir hizmet vermek istiyoruz.
Vali Gökmen Çiçek, deprem hepimizin üzerinde derin şeyler bıraktı ve hepimizi etkiledi. Etkisinin uzun yıllar sürmemesi için hayatın normale dönmesi, çocukların ve bizlerin üzerinde etkisinin sürmemesi için burada mücadele ediyoruz dedi.
Deprem hepimizin üzerinde derin izler bıraktı. Gerçekten hepimizi etkiledi ve etkisi uzun yıllar sürmemesi için hayatın normale dönmesi ve çocuklarımızın ve bizlerin üzerinde uzun yıllar etkisi sürmemesi için mücadele ediyoruz. Yavrularımız, çocuklarımız koskoca bir deprem bölgesinde çok büyük bir travma yaşadılar. Çünkü bahsettiğimiz olay gerçekten 100 yılın felaketiydi.